Lira olarak olarak tespit ettik. Tabii bu değer artacak <laughs> ve en çok arttıran üzerinde kalacak. Yok mu arttıran? Baba! 1500. Beyden 1500. Yok mu arttıran? 2000. Evet, güzeller güzeli fıstığa yok mu daha fazla veren? Hadi baba ne olur hadi! Benden 4000. 4000 <laughs> oldu! Yok mu arttıran? 5000. 5000! 7000. 7000 oldu, yok mu daha fazla veren? Evet beyler! On bin oldu! On bin! Yok mu arttıran? Evet bekliyorum! Hadi! Baba ne olur kırma beni! Anneciğim ne olur söyle babama! Ay, Hadi ay, beni kırma be! Seni! Evet beyler! En son on bin! Parayı arttırmakla yalnız tutsağa sahip olmayacak... ...birçok kimsesiz çocuğu da sevindireceksiniz! Yok mu arttıran? Yok mu arttıran? Satıyorum! Sağ ol! On iki bin! On beş bin! Benim olacak fıstık! Bineceğim üstüne! Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı! Hayır, hayır olmaz! <laughs> Nedenmiş? Babam çok zengin benim! Çuvalla para verir, gene de alır! Evet beyler, yirmi bin! Yok mu artıran? Satıyorum, satıyorum! Yirmi üç bin! Yirmi beş bin! <laughs> oh ya! Alacak babam! <laughs> evet, yirmi beş bin bayanlar, baylar vaktimiz olmak üzere! Elli bin! <laughs> Tamam, sattım. Neden yaptım bunu? O kadar çok.